Evet, bugün Maltepe Park'tayız. Maltepe Dolgu Alanı'ndayız. Abdullah var, Kingston K S on altı ile Berat var. M C M dört, M C M dört Godway, Godway ile.
Opsiyonel.
Şimdi kaçak olarak e, şeye gireceğiz.
Evet o.
<laughs> Velodroma. Normalde güvenlikler izin vermiyor. Vermediler yani. Daha önce gelmiştik. Şimdi bu fikir benim değildi. Bu fikir Berat'tan geldi. Dedi ki arkadaşlar dedi girelim mi dedi biz. <laughs> Güvenlikler <laughs> hemen satıyorum.
Yaramazlar
Bir şey diyene kadar <laughs> biz zaten girer çıkarız dedi.
cezayı bana kesecekler.
<laughs> Yani bu fikrin sahibi Berat. Eğer bir suçlu varsa Berat. <laughs> Berat'ı bulsun Büyükşehir Belediyesi. <laughs> Aa, çalışıyorlar şu an Velodrom'da. Bende bir de kask yok ya.
Bayağı kalabalık.
Vereyim ben sana kaskımı.
E sende bir tane daha yok mu kız?
Yok.
Yok.
Evet, şimdi arkadan Velodrom'a gireceğiz.
Buradan çaktırmadan gireceğiz.
Berat önden gidiyor.
Şu bayırı çıkabilir miyiz abi cihazlardan? Şurada var mı?
Denemek lazım. Çıkar ya.
Hayır o.
Çıkar çıkar. Tempolu girersen çıkar. Aa, kapatmışlar girişi.
Kapatmışlar burayı yalan.
Buradan kapalı galiba.
Açıktı burası.
Ha.
Değil mi abi alttan alttan?
Alttan girerdik de adamlar burayı kapatmışlar ya. Uyanmışlar. Demek ki böyle kaçak girenler oluyor. <laughs> O yüzden şey çekmişler.
Ya gireriz ya her türlü. Güvenlik bizi yakalayana kadar biz çıkarız zaten.
Gireriz ama baksana şuraya ya.
Yani
Burası açıktı.
Hmm.
Vallahi. iki üç ay önce açıktı yani. Bisikletle geldim.
Güvenlik o tarafta var mı acaba ya?
Görünmüyor şu an sanki.
Acaba ofisinde mi oturuyor?
Ya silahla peşimize koşmayacak ya abi, çıkarız yani.
Yani evet.
Ağız burun yapar.
Bir şey olacağı değil de işte. Dönelim mi? Girelim mi?
Girelim.
Zaten çocuklar da var bak orada bir sürü yukarıda.
Aynen. Hiç kimse de kask mask yok ya.
Hadi bir deneyelim bir şansımızı.
Bak şu adamın eliyle çıktığı var ya bisikletin. O bayır.
Ha.
şeyden mi? Buradan mı geliyor?
Buradan mı yoksa şeyden mi? Oradan mı dolaşalım?
O taraftan girmeyelim bence.
Şey buradan giremiyor muyuz içeriye? Velodroma.
Buradan giremez.
Oradan güvenlik mi şey yapıyor?
Parktan gireceksiniz ama kask lazım.
Kask lazım. Ha. E yukarıda var kasksız bir sürü kişi.
Kask onları indirir bir- birazdan.
İndiriyormuş. Vay anasını bir giremedik ya Velodroma.
Ha gireceğim ben abi. Bak size cesaret
Güvenlik
Evet, Berat kafaya
vermedim.
yok herhalde. Öbür tarafta öbür, öbür taraftan şey yapalım.
koydu gireceğim diyor. <laughs>
<laughs> Sen beni niye ispiyonluyorsun?
Berat Altıntaş.
<laughs>
<laughs> Soy ismi Berat Altıntaş.
Kaçak olarak gelecek, velodroma gelecek kaçak olarak.
Bütün suç onun. <laughs> İ B B B. Bütün suç Berat'ta.
<laughs>
Yani.
Atlıyorum ben.
Atlıyor musun?
Hadi sen atla.
İsteyen sensin, giren benim bak.
<laughs> Tamam, ben istiyorum. Berat'ı teşvik eden benim gir diye. Abdullah da girecek.
Ya Berat kolay zaten.
Oley, Berat girdi. <laughs>
Güvenlik bağıracak şimdi. Çık lan.
Biz seni buradan çekelim ya, biz girmeyelim. <laughs> Berat Veledroma girdi, şimdi orada şov yapacak.
Parkur yapmışlar baksana Arzu ya.
Sen bir tur at bakalım.
Tur at bakalım.
Bak bak burası bak şey e, yarış parkuru. Bunlar bir bunlar bak ya asfalt bak asfalt yarış yapıyor ortada. İstersen geçeriz ya. Bak şimdi sen bir daha yapıyorsun. Bak bak.
Gireceğim mi?
Ben de gideyim.
Geç. Ha?
İzle.
Tamam. Abdullah da şov takılıyor.
Mert biraz daha öğrenmem lazım. Sen şu toprak parkuruna sokacağım bak. Bak şu mavili çocuğu gördün mü bak bak. Mavi çocuğu bak. Aynısını sana yaptıracağım. Ama Mert Arzu bir tane Mert kask var bak. Hepsinin bak kafasında kask var bak. Bak hepsinde var bak kask. Zaten Arzu oraya bir kocuğum kasksız kimseyi almazlar.
Kapat şeyini.
O nedir?
Tekerlek. Elektrikli tek tekerlek.
Şimdi onu sürecek bak abi. İstersen bak izle bak bak. Hop. Bak hop. Bak. Vay anasını.
Dikkat et.
<laughs>
Ha, elektrikle çalışıyor.
Kolay mı sürmek?
İlk başlangıç çok zor. Öğrendikten sonra kolay ama. Yani biraz zaman alıyor.
Bak. Bak bak. Yarış yapıyor bak bak.
Bayağı hız yapıyorlar ya.
Bak yarışıyor bak bir de. Hastayım hastayım bir
Baba ben de içeriye gireceğim.
Dur dur şu an kaskımız yok. Bizi almazlar Mert.
Geleyim mi?
Yavaş yavaş Arzu gidelim.
Tamam.
Ama o kasksız.
Hangisi hangisi ka ka kask? Hayır oğlum. Arzu. Esasında arabaya bir bayağı şu an yaklaştık. Arzu ben vereceğim.
Çıkarım. Abdullah düştü. Ha?
Eğimini ölçtüm yüzde on dokuz.
Tut.
Bayağı dik ama bak.
Ha. Hızlanmak lazım.
Çok hızlanma bak, sonra yapışırsın oraya şey duvar gibi.
Vay. Maşallah.
Gel.
Ben mi?
Gelmeyeceğim mi?
Benimki çıkmaz ya. Çıkar mı? Rahat mı çıktın? Al bakayım.
Şey yapalım. Şu toprak toprak şeyden git.
Bayağı dik ama orası.
Ha, çıkacağım mı? Tamam. Arkandayım. Ben geçebilir miyim? Teşekkürler. Şey yapsana.
Ama, ama elde de taşınıyor.
Gidelim mi böyle buradan? Hadi git, ben seni çekeyim.
Bizi Veledroma almadılar diye video çeken siz miydiniz?
Ha evet evet.
Ha evet. <laughs> İzlediniz mi videoyu?
<laughs> İzlediniz mi?
<laughs>
<laughs> Şurada çekmiştik.
Çekiyor musun?
Şimdi hala kayıttayım. O videoda <laughs> artık bir sonrakinde siz de olacaksınız.
Çetin abiler de çıkmıştı orada bizim dört
Abdullah abi çıkamadım abi.
Kim?
çarpılar. Dört çarpı.
Ha.
Hadi ya.
Hadi oğlum yemek. Hareket yapayım mı?
İkimiz de çıktık.
Rampada sıkıntı var abi diyor.
Şey hadi Berat şey yapsana.
Ne?
Şöyle şuradan git toprak zeminden, seni çekeyim arkadan.
Ya düşeceğim ya. Yaracağım kafayı gözü.
Hadi.
Sende niye kask yok?
Bende yok ya. Kaçak geldik bugün. Harika ya. Woo! Vah. Abdullah da orada. <laughs> Abi harika bir şey ya. Çok keyifli ya.
Çok keyifli ya. Acayip güzel bir şey.
Evet düştüm düşeceğim dedi.
<laughs> Güzeldi.
İyi de iyi de. Düştü mü Abdullah abi yine düştü ya.
Ha, düştü mü Abdullah?
Aa şurada.
Ha.
Yattı o.
Tamam, bu kadar böyle yeter ya bana. Ben keyfimi aldım. Ben keyfimi aldım.
Bayağı yani. Dolan dolan bitmedi ya.
Bir de şu şey yapalım mı?
Evet.
Tur atalım mı öyle etrafına komple böyle?
Yok yok burada bisikletler çok hızlı gidiyor.
Ha, hızlı mı geliyorlar? Ama şu eğim çok fena bir şey ya. Baksana şu eğime. Yani yatay yok yok şu velodromun şeyi.
Abdullah abi çıkamadı orayı ya. Ha evet.
Yatay kısmı var ya, baksana şöyle bayağı bir yatay ya. Hani nasıl gidiyor orada anlamadım.
Bak bak bisikletten gidiyor bak.
Dur Abdullah'ı çekeyim.
Oradan gidiyor mesela.
Abdullah nasıl parkur? Evet. Abdullah offroad yapıyor. Kingsong K S on altı ile. Ver gazı ama orada karşıdan birisi geliyor. Evet, bu videoda bu videoda bu kadar diyelim.
Aa yine düştü. <laughs>
<laughs> En sonunda velodroma girdik, kaçak girdik ama inşallah belediye ceza yazmaz. <laughs>
Mehmet abinin işte evet.
Teşekkür ederiz video izlediğiniz için. Beğendiyseniz beğeni butonuna basın. Kanala abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın, güle güle.